Kral bizim için geri döndü. Oyun şimdi başlıyor. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Evet, Fortnite artık istediğimizi ve dediğimizi yapmaya başladı. Sizlere söylemiştim, Fortnite'ı bize oyunda tutması için ara trailerları çıkartması lazım. Midas'ın nasıl kurtulduğunu, John Cea'nin eski sezonlarda nasıl kurtulduğunu bizlere hiç göstermiyordu. Sadece çok hafif hafif görevlerde seslendirmelerle bunları anlayabiliyorduk. Ve işte Fortnite bu konuda comeback attı ve yeniliklere doğru gitmeye başladı. Farkındaysanız bu hafta farklı farklı teaserlar gördük. Emir kardeşim de yanımda, ünlü teorisyen, mükemmelsin, harikasın.
Merhabalar. Merhabalar.
Arkadaşlar biz şundan Emir'cim çok sıkılmıştık.
Estağfurullah.
Ya sen de bilim kurguyu çok seviyorsun. Chapter 1'den beri oyuncusun. Bütün kurtarıcımız hep John Cea'ydi.
Tabii.
Hep bir yere gidiyordu, birini indiriyordu, geliyordu, hadi Galactus'a karşı savaşalım.
Evet. Evet. Bir de pek yetenekli birisi değildi. Sadece şansa bala yapıyordu.
Ve Emir'i şu an bu video çağırmamdaki neden, kendisi bir Midas hayranıdır.
Şansı yaver gidiyordu.
Hep Midas'la oynadı bu zamana kadar. Tam bir Midas hayranı. Hocam ne diyorsun?
Evet.
Yeni bir trailer geldi. Midas Zeus'un elinden kurtarıldı. Ve şu an ilk defa güzel bir kurtarıcı görüyoruz. Midas. Ne diyorsun hocam şu an teoriye?
Cidden güzel bir trailer bence. Şimdi Midas'ın gelip Zeus ve Hades'le kapışması. Şimdi zaten trailer izlerken de göreceğiz. Midas patlatıyor, yakıp yakıp çıkıyor oradan. Tam Midas'a yakışır bir hareket ama şöyle bir problem var. Ufak bir açık var orada. Midas bunların hepsini tek başına yapamaz abi. Midas bunları yaparken yanına ne bir yardımcısı, bir yaveri lazım. Kim mi alacak abi Midas yanına? Kratos gelecek. Ben size bunu söyleyeyim arkadaşlar öncelikle. Kameraya bakayım bir saniye. Heh. Şimdi Kratos gelecek. Ne yapacak Kratos? Zeus ve Hades'e karşı savaşacak. Biliyorsunuz Tanrı katili olarak. Fatih burada mısın?
Doğru. Ben buradayım hocam, dinliyorum seni zaten.
Heh, tamam. Sesin gitti de bir an <laughs> dedim gitti herhalde.
Hocam sen ne diyorsan tersi çıkıyor zaten, sıkıntı yok.
Yok yok, öyle bir şey yok.
<laughs> Ya ama bu sefer doğru söylüyor.
Öyle bir şey yok.
Doğru söylüyorsun hocam.
Tabii. Kratos lazım. Midas tek başına Zeus'la Hades'i yenecek kadar güçlü bir çar değil. Ama Kratos'la beraber bulurlarsa ikisi de patates ederler.
Bir de çok güzel bir şey söylüyorsun hocam. Kratos'un bir lakabı var dedin sen.
Tabii tabii. Tanrı katili olduğu için hani o yüzden
Tanrı katil olduğu için çok güzel. Evet kardeşlerim.
zorlanmadan devar onları.
Şöyle söyleyeyim, Emir'e kesinlikle katılıyorum ve Fortnite evreninde şu anda 3 boyutlu bir evente doğru gidiyoruz. Bunu zaten sizlere söylemiştim. Ve Fortnite şu anda Chapter 2'de mi? Zaman makinesi hala duruyor mu? Şimdi taraflar artık oturmaya başladı. Peki ileride bir trailer gelip John C ile Midas'ın bir işbirliği olabilir mi? Çünkü John C haritada, John C yer altında ve yer altında bütün madalyonculara karşı savaştı ve kazandı.
Yok yok. Yok. İmkanı yok.
Muzaffer'i kurtardı. Hocam neden yok dedin John C ve Midas için?
Yok yok. John C artık bitti. John Cea'nin devri bitti artık. John C'yi bir daha getirmezler. Baktılar iş yapmıyor.
John Cena ölse bile yeridir, ben sana öyle diyeyim.
John C olmayacak mısın?
Artık o olmasın zaten, yeter artık, sıktı ya kaç şeydir.
Tamam. Tamam, doğru. Doğru söylüyor. Hocam bu arada ona katılıyorum yani. John Cena'nın artık kurtarıcılık felsefesinden ben bıktım.
Evet. 2-3 güldürsün gitsin, sonra gerçek eventi izleyelim.
Kesinlikle. Şu an Midas geldi. Şimdi biz trailer'ı izleyelim. Emir'le birlikte tepkimizi yapalım arkadaşlar.
Tamam.
Çünkü bu tarz trailer'lar bizi heyecanlandırıyor ve oyunda tutuyor. Artık hikayeyi biliyoruz ve Zeus'a karşı, Zeus'un tayfasına, Hades'e karşı savaşacak liderimiz Eşek Kulak Midas. Hatırlayın, biz bunun teorisini bol bol yapmıştık.
Eşek kulak.
Hadi bir trailer'a bakalım. Kardeşlerim, fragmanı hep birlikte izledik ve farkındaysanız Fortnite bu sezon müzikleri çok güzel kullanıyor ve Emir beni orada bir detay çekti. Farkındaysan Midas'ın Wikipedia'dan bile tarihine baktığımız zaman eşek kulak Midas'ın olay dokunduğu şeyi altına çevirmesiydi ve yerden yüksek modda farkındaysan haritada bir altınlaşma var.
Evet. Sanki yerler lav değil de altın gibi gözüküyor.
Altın gibi, çok güzel, bak çok güzel bir içerik bu.
Evet. Güzel olmuş.
Peki hocam Midas sence bu sezona hikayesel anlamda nasıl bir damga vurur? John C ile bir işbirliği kuvvetle muhtemel değil dedin. Belki tek başına halledecek.
Yok yok, değil değil.
Ama Midas...
Yok, Kratos'la beraber, Kratos'la.
Ama şimdi Emir, Chapter 2'de hocam benim çok iyi izlenen bir yayınım vardı bilirsin. 40 binde şöyle bir rekor kırmıştık.
Evet.
O büro eventinde farkındaysan kıyamet cihazı vardı.
O bayağı iyiydi.
Hatırlıyor musun? Kıyamet cihazı.
Evet, ne oldu? Evet, hatırlıyorum.
Ve o kıyamet cihazının Midas'ın olayı zamana, Circle'a hükmetmekti. Hatta Circle'ı ittirdi böyle.
Aynen hatırladım, evet.
Acaba Chapter 2'deki o intikamını mı buraya almaya geldi? Sloan'la bir işbirliği olabilir mi? Hiç bilmiyoruz ama hocam.
Şu anda Midas'ı bence Hades tuttu ya hani. Sonra çıktı bir anda Hades'in şeyinden, mekandan çıktı.
Hı hı.
Hades'i kovdu bir şekilde oradan ki onu tahtını ele geçirmiş Midas.
Evet.
Trailer'da gördüğümüzde.
Bak çok güzel. Güzel bir bakış açısı ve şu an Midas'ın da buradaki en büyük yeteneği hocam dokunduğu her şeyi altına çevirmesi. Belki de yerden yüksek modunu zaten sınırlı sürede getirmişler arkadaşlar.
Tabii.
Bu sınırlı sürede gelmesinin nedenlerinden bir tanesi de bu olabilir. Yani hem bu altın metasını göstermek hem Midas'ın gücünü göstermek ve ben artık buradayım ve şu anda bilim kurguda Fortnite evreni benim himayemde. Peki işte madem Chapter 2'de biz Midas'a karşı bir politika güttüysek, FPP moduna geçmiştik John C. Beni duyuyor musun diye bir event vardı, hatırlayın. Şimdi Midas bu dediklerini yapmaya mı geliyor?
Ve John C. Sloan kanadı, Muzaffer kanadı. Acaba Midas'a karşı mı olacak gene? Bakın bu çok önemli bir detay. Yoksa hani şimdilik birleşeceğiz. Biz Zeus'a karşı savaşacağız ve sonra devam edeceğiz olay. İşte teori burada başlıyor.
Bu arada şöyle bir şey diyeceğim. Hemen sözünü kestim ama trailer'ın altında bir link var.
Yok yok estağfurullah hocam.
Fortnite sitesine atıyor. Sitede de şey diyor. Midas altın dokunuşuyla bilinen bir deha.
Hı hı.
Bu sefer zekasını konuşturarak Ölüler Diyarı'ndaki hapishaneden kaçtı.
Bak güzel.
Yani Midas ölmüş ve Ölüler Diyarı'nda hapishaneye sevk edilmiş. Oradan kaçmış diyelim diyor.
Çok iyi. Hatırlıyor musun hocam? Chapter 2'de Midas ölmedi, Midas ölmedi, köpek balığı yedi diyorlardı.
Köpek balığı yediği zaman ölmüş gerçekten yani aslında.
Aynen aynen. Bak güzel, onunla artık bize spoilerını verdi. Midas ölmedi, Ölüler Diyarı'na gitti. Biz şu anda Ölüler Diyarı'ndayız çünkü. Hatta WoW'da böyle bir paket var.
Evet.
Shadowlands deriz arkadaşlar biz buna.
Aynen hatırlıyorum.
Ve Ölüler Diyarı'na bir karta dönüştü. Ve şu anda tekrar canlandı. Bak çok güzel yakalamışsın Emir.
Bir de görevler var. Görevleri de söyleyeyim. Şu an oyunda olan görev Midas yükseliyor.
Hı hı.
20 Mart saat 4'te. Sende mi İzbandut görevi var? İzbandut hatırlarsan oradan arkadaşıydı ya.
Evet arkadaşıydı.
Sende mi Brutus gibi bir şey? Sende mi İzbandut? Ona bir şey var.
Hocam çok güzel.
Müge altın dokunuşa karşı var. Müge var. Hatırlasın Müge de mekanikçiydi.
Aynen müke biliyorum. Kızı ya şeyi.
Midas mitleri.
Heh.
Bir de Büyük Marigold yat soygunu. 28 Mart'ta.
Aynen burada yat son. Aynen hocam yat soygunu geliyor. Orada Midas olacak zaten. Boss'u gelecek. Ya bugün onlar bekleniyor bilmiyorum. İleri tarih söylemiş ama onlar bekleniyor. Bakalım. Şimdi büyük ihtimalle gelmişler zaten. Yükseliş görevleri, onlara da bakacağız. İçerik mağazasına gelecek.
Evet.
Bu arada ben trailer'a bayıldım. Ara ara bu tarz trailer'ın verilmesi çok güzel.
Ben de çok bayıldım.
Şimdi bitirelim. Oyunda somut bir şekilde şimdi bazı yerlere gideceğiz kardeşim editli olarak. Teorimizin ama ana amacı şu. Fortnite şu anda trailerlarla Midas'ı getirerek bence hype'ını yakalamaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Ve 3 boyutlu bir event şekillenmesi gözüküyor burada.
Evet bence de.
Ve artık Fortnite'ın ara ara bu trailerları getirmesi bizi oyuna daha çok bağlayacaktır. İşte bunları yapman gerekiyor ve Midas boss'u, bak farkındaysanız Fortnite güncellemeleri çok hızlandırdı. Hani hep şöyle yapardı, hani atardı hikaye görevlerini, 3 hafta sonra hikaye görevi. Şu anda öyle ama bunu yaparken oyuncuyu bırakmıyor. Midas bir anda çıktı. Ben dedim ki herhalde sezon sonu çıkar. İşte bu ya. Bunu yapma. Şu an her şeyi hızlı hızlı getir.
Beklemiyorduk yani. Güzel oldu.
Vallahi beklemiyorduk. Şu an bilim kurguda her şey oturmaya başladı. Kurtarıcımız Midas. Ve hep birlikte kardeşim içerik mağazasında kostüm geldiği zaman tabii ki de alacağız. Ve şimdi hiç bekletmeden oyuna girelim. Ne gibi değişiklikler olmuş hep birlikte bakalım.
Geçelim.
Geçtik. Sağ ol. Kardeşlerim yerden yüksek modu şu anda geldi ve anlık olarak 200 bine yakın oynanıyor. Bunu ayrı bir video yapacağız. Merak etmeyin. Ekiple birlikte oynayacağız. Beğenilerinizi bekliyorum o yüzden içerik mağazasında UGC 90 yazıp bizleri desteklemeyi unutmayın. Ve şimdi Midas yata gelmiş kardeşlerim. Yata gideceğiz ve yeni item de geldi. Hep birlikte bir gidelim. Teori tabii ki de bu. Bakalım Midas neler diyecek. Gameplay'i de bir sonraki videoda yapacağız. Hadi atlıyoruz yatağa. Kardeşlerim Midas yata geldi ve şu anda yata gidiyoruz hep birlikte. Yeni item da geldi. Bakalım hep birlikte deneyeceğiz. Yerden yüksek modunu yarın atacağız kardeşlerim ekiple beraber. Şimdi hemen yata doğru gidelim. En önde olması gerekiyor. Hocam bence direkt burayı temizleyelim.
Üst, geldi geldi geldi. Altta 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 altta. Burada. 29. Burada Fatih adam.
Ben de.
Öldü.
90. Helal.
Diğer arkadaş sen bunu al. Ben diğerini öldürmeye gidiyorum. Vur vur vur.
Öldü.
Helal. Midas burada, Midas burada. Vallahi Midas burada.
Geliyor.
Kral Midas.
Kılıcı da alırsın.
Doğru duymuşsun.
Nereden?
Geri döndüm.
Lan! Pardon.
Bu ada benim ihtiraslarım için hep çok küçük kaldı. Bu ada benim ihtiraslarım için küçük kaldı diyor. Evet, seni dinliyorum. Bu fırsatı boş harcama. Tommy Gun başka bir şey söylemiyor.
Hakkında anlatılan tüm mitlerde ayrıntıları bir türlü doğru tutturamıyorlar diyor.
Ben bu tanrılardan korkmuyorum. Hiçbir güç mutlak değildir. Evet, tek güç Allah'ındır.
Yokluğumda çok şey kaçırmışım.
Dur, ben bu tanrılardan korkmuyorum.
Bu arada küçük kaldı.
Başka bir şey söylüyor mu?
Hiçbir güç aktif.
Bak bu ada benim ihtirasım için.
Umarım vakit ayırdığıma değer diyor. Bir şey yapacağım.
Evet hocam, bir şey diyeyim mi? Bu adayı tamamıyla terk etmiş.
Evet seni dinliyorum. Bu fırsatı boşa kaçırma.
Hocam bu adam burayı terk etmiş. Al hocam şunu iç. Burası benim için küçük diyor. Tekrardan geldi. Yokluğumda çok şey kaçırmışım diyor. Vay anasını oğlum Midas lan.
Ulan eski günler.
Midas, Midas. Hocam orada Merkez Bankası falan açılacak. Hani bunu vuracaktık biz.
Var açalım. Açalım Merkez Bankası'na gel, aşağıda var. Ha.
Görevleri girin yapın kardeşlerim. Çok sarıyor. Midas'ın gelmesi oyunu bayağı şekillendirdi.
Kanatı al, kanatı al. Benim kanatım var. Bak silah var.
Evet yaptım hocam ben görevi.
Şunu al Fatih abi.
Hemen geldim hocam. Onu almayayım ya. Ya da alayım mı? Alayım.
Slotun boş. Ben de istediğim bir şey alırım.
Kanat. Dur ben kanat alayım hocam. Ulan neyi atsak? Ulan AWP var. Ben şu AWP'yi alayım.
Bir slot boşluğum var. İstediğin bir şey alabilirim senin.
Gel. Oo, hocam şöyle verebilirim. Ben bir tane kanat alayım. Öldü. Tommy Gun mı?
Ne düştü?
Aynen gel gel, yeni Tommy Gun. Yeni Tommy Gun geldi.
Tommy Gun'a para niye verdik o zaman? Ben para verip aldım. Aa bak hayaleti geldi.
Oo çok farklı lan. Hocam çok güzel tutuyor, tamburlu ya. Dur bu başka bir şey söylüyor olabilir.
Hayaleti geldi. Yok aynı şeyleri söylüyor.
Tamam.
Ya benim yapasım tramboline gidelim.
Tamburlu. Hocam istiyor musun? Vereyim sana. Gel.
Ben aldım parayla aldım.
Ben de aldım, dur morunu alayım dedim. Daha yem görev falan vardır belki. Hocam çok güzel bu arada. Hololu mololu.
Bastım tramboline.
<laughs> Gel. Trambolin atalım.
Geliyor musun? Dur dayan.
Yedim. Sıkıntı yok ama.
Arkamda arkamızda arkamızda.
Valla bunların ikisini birbirine düşürelim. Kaçalım istersen. Kanat at.
Dur süresi dolsun ha. Aa vurdu lan. Şeyi vurdu.
Gel gel. Kanadın varsa gel hocam. Bu iki takım birbirine girecek zaten.
Geliyor.
Abi şu zinciri vursaydım iyiydi ya. Adam öldü. Önümde birini vurdum.
Helal.
Vallahi öldü adam. Arkadaşlar, arkadaş. Alabilirsin.
Ne ki bu?
Ben Tommy'yi bir deneyeyim hocam, yeni silah ya. Ne oluyor?
Ben işte silah dedim ben bilmiyordum da.
Hocam bunların ikisi birbirine niye girmedi ya?
MG mi?
Gelsene bir.
Belki dostlardır lan.
Girdiler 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 girdiler.
Aa girdi girdi girdi.
Daha iyi, ben de onu istiyorum. Adam şurada.
Dur şununla vururum. Şurada.
Oha uzaktan çok iyi Tommy Gun. Hocam şunu vur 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 vur.
Nereden ben göremedim.
Çabuk hocam, çabuk çabuk çabuk.
Aa gördüm.
Gel önüne çıktım.
Kaçırdım.
Madalyoncu olabilir.
Tommy Gun aşırı iyi hocam. Ha zincir zincir.
Çok OP olmuş lan.
Zincir buldum.
Al al al.
Oha.
Şunu vuralım.
Oo trash oldum lan. <laughs> Dur bir dakika, nereye vurduruyordu bu?
Vurdu vurdu, onu vurdu. Adam vurdu, adam vurdu, adam vurdu.
Tamam gel, görevim de var hocam, görevi yaparız.
Adam var gel. Vurdum. Crack büyük ihtimalle onlar. Of, arkadan yedim.
Adam burada. Birinin canı bir.
80.
Helal.
87 Fatih abi. 20. Ulan nasıl 80 yemiş?
Şey basıyorum.
Canı bir bunun ya. Canı bir.
Öldürdüm. Oğlum zincir çok OP.
Helal. Ah vurdu. Vallahi vurdu beni. Vurdun mu sen ya? Helal. Helal.
Şöyle uçabiliyorum bak.
Ha. Bunun sağ tıkı var Fatih abi. Çok iyi şeyin. Zincirin sağ tıkı.
Çekiyor değil mi?
Aynen, sağ tıka basıp tut bak nasıl sallıyor elinde.
Oha çok iyi. Gel gidiyoruz. Gel hocam gel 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 gel. Hocam çok iyiymiş lan. <laughs>
Çekeyim adamı git de.
Tipe bak.
Bu lan. Aa dur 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 dur.
<laughs>
Bu ne?
Aa!
Bu ne? Bu ne lan? Al diyor.
Dur alma dur.
Al bakayım. Al.
Paskalya şeyi mi geldi? Lan!
Oha 350 altın çıktı.
Oğlum bir dakika, nasıl oluyor? Paskalya şeyi mi geldi?
Gel şunları vuralım.
Bu ne?
Olabilir.
Chat yazar mısınız lütfen? Hocam gidelim gel. Gel gel zincirleyelim, gel gel zincirleyelim hocam.
Hydrant alalım.
Şunu da hop.
E neredeler? Burada burada.
Hocam hocam.
Zincirle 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 çabuk, vurmuyorum vurmuyorum. Arkanda arkanda lan arkanda.
Ah <laughs> helal. Helal hocam.
<laughs> Seni vuracak diye.
Zincir çok OP. Zincir çok OP kankam. Adam var.
Bu lan küçük kalkan. Aa bu balon geri gelmiş. Kalkan balonu.
Adam var gibi. Vallahi. Şey fondip mi?
Bak attım sana.
Hangisi?
Yok yok.
Aa çok iyi lan. Oğlum bütün yenilikleri gösteriyoruz. Bu çok OP. Bu sıfır inşaata işe yarar.
Aynen çok güzeldi.
Gel hocam. Hocam şuraları açayım ben hemen, itemler düşsün. Zeus'u açıyorum.
Ben bakayım kasayı açmışlar.
Öldüm.
Nasıl öldün lan?
Emir öldüm ya. Nereden attın bu Zeus'u ya?
Ne oldu lan? Aa!
Tamam hocam. <laughs>
İki kişilermiş. Çok korkunçtu.
Ya hocam keşke atmasaydım. Noob'ları öldük ya. Neyse gel hocam gel.
Olsun ya, bir şey olmaz.
Gel gel, sıkıntı yok hocam, zaten teori konuşuyoruz. Hocam ne diyorsun?
İyiydi iyiydi.
Mükemmel bir güncelleme arkadaşlar. Bu arada hakikaten mükemmel bir güncelleme. Bundan sonra Zeus atarsam içime tükürsünler. Anca kreatifte atarım kardeşim. Arkadaşlar güzel yenilikler var. Bu yenilikleri kaçırmayın. Bugün normalde bu videoyu atmayacaktım sizlere. Canlı yayın yapabilirsek de yaparız. Ama yarın yerden yüksek oynayacağız. Çok güzel olacak bu arada. Sizleri seviyoruz. Emir'cim çok teşekkür ediyorum geldiğin için. Midas'ın gelişi bilim kurgu için çok güzel oldu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu arada gameplay harika sarıyor. Bakalım daha nice trailerlarla karşımızda olacak. Fortnite ve Yepyeni yenilikler de getiriyor. Bombayı gördük. Bu arada o Paskalya yumurtası mıydı hocam? Altın yumurta mıydı o ya?
Ben de anlamadım, güzel altın yumurta.
Kanka ben de Midas mı yumurtladı, ne oldu?
Midas altın yumurta. Midas yumurta. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar Midas'la ilgili mutlaka teorilerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hemen şöyle iftardan sonra sıkıştırdım bu videoyu. Görüşürüz. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar.